Ankara'nın Elmadağ ilçesindeki MKE roket ve patlayıcı fabrikasında meydana gelen patlamayla ilgili gözaltına alınan 7 şüpheliden 3'ü taksirle birden fazla insanın ölümüne sebebiyet verme suçundan tutuklandı. Ankara'nın Elmadağ ilçesindeki makine ve kimya endüstrisine ait roket ve patlayıcı fabrikasında meydana gelen patlamaya ilişkin yeni bir gelişme yaşandı. Patlamayla ilgili gözaltına alınan 7 şüpheliden 3'ü taksirle birden fazla insanın ölümüne sebebiyet verme suçundan tutuklandı. Patlamada işçilerden Mehmet Kutlu, İbrahim Özdemir, İhsan Küçükerdem, Ahmet Ünal ve Fırat Elverir şehit oldu. Patlamada şehit olanların aileleri yaşamını yitirenlerin vücut bütünlüğünün bozulması nedeniyle Elmadağ Devlet Hastanesi'ne giderek DNA örneği verdi.